Merhaba, herkese günaydın. Şu parçayla ilgili çok soru geldi. Bayağı zor takıldığını söylediler. Gerçekten de öyle. Ben iki yıldır kullanmama rağmen her seferinde <laughs> yani biraz sorun yaşıyorum ama alıştım artık. Şimdi bu rende aparatının alt kısmı komple almıyorum. Çıkardım onu daha rahat takabilmek için. Sadece bunu yerleştirdikten sonra diğerini zaten yerleştiririm. Şu beyazı şöyle bakın, oynuyor biraz. Buradaki ok işaretiyle şuradaki ok işaretini denk getiriyorsunuz öncelikle aynı hizaya. Daha sonra o beyaz aparatı dışta kalacak, yani şuradaki çemberin dışında kalacak şekilde zorlayıp arkadan şu parmaklarınızla o tarafa doğru bastırıyorsunuz. Tam olarak oturtuyorsunuz. Oturdu. Oturduktan sonra bunu sağ tarafa kuvvetli bir şekilde çeviriyorsunuz ve kilitliyorsunuz. Bu kadar. Daha sonra diğer aparatı üzerine yerleştirip bunu da kilitleyip rende aletini, doğrayıcınızı kullanabiliyorsunuz. Tekrar yapalım. Çıkarıyorum. Yine sola çeviriyorum. Yukarı kaldırdım. Yine şunu göstereyim ben size. Şöyle bakın. Bunu bu şekilde şuradaki dairenin dış tarafında kalacak şekilde aynı şu ok işareti görebiliyor musunuz? Bir yandan çekiyorum, bir yandan. Heh. Ok işaretiyle şöyle denk getirip arka parmaklarınızla yerleştirip şu dışta kalacak şekilde beyaz parça bastırıp iyice bastırıp oturduğundan emin olup sağ tarafa yine çevirdiniz ve kilitlediniz. Bu kadar. İşte böyle. Bu şekilde. Diğer minik soğan doğrayıcı aparatı da aynı şekilde. Onu da yapayım istiyorsanız. Çıkaralım bunu yine. O da şöyle koruyucu şeyin üst tarafını takmadım. Burada yine kilit işareti var. Görüyor musunuz? Şöyle kapalı kiliti ve açık kiliti var. Yine bunun arkası da aynı diğeri gibi ama bunda beyaz aparat yok. Bunda sadece şöyle bastırıp kuvvetli bir şekilde Ondan sonra kilitli kısma doğru çeviriyorsunuz. Bak, bayağı çıt diye ses çıkıyor. Böyle. Evet, zorluyor yine gördüğünüz gibi. Yine deneyelim. Kapalı kilit, açık kilit. Açık kilidi oturtuyorsunuz. Ok işaretiyle aynı bastırıyorsunuz ve evet, olmuyor. <laughs> Böyle zorlandığınızdan eminim sizin de. Evet. Biraz güçlü bastırmak gerekiyor. Sanırım oldu. Hı? Olmadı. Bakalım. Evet. Bir daha deneyelim. Elimi kesmeyeyim de. Evet. Şimdi ok işaretine göre oturttum. Allah Allah. Neyse. Sanırım üst tarafını takmadığım için cam haznesini takıyorum. Bir de öyle deneyeceğim. Bir saniye. Evet, şu cam haznesini takıyorum. Taktım. Böyle daha belki güç alırım. Evet, şimdi neredeydi? Heh. Şu ok işaretiyle bunu denk getiriyoruz. Güçlü bir şekilde bastırdım. Evet, bu sefer oldu. Sağa doğru çevirdim. Evet. Böyle. Yani cam haznesini takınca daha rahat kavrayabildim parçayı. O yüzden siz de takıp o şekilde deneyin. Böyle. Çevirdim, çıkardım. Tekrar bastırdım, çevirdim, oldu. İşte bu kadar. Teşekkür ederim. Yine soracağınız sorular varsa yorumlara yazabilirsiniz. İyi günler.